Bir milyon için mızıktırıyorsun baba ya.
Kim budur?
Abla geç kalmadık değil mi?
Gündüz! Oğlum hoş geldin. E siz nasıl te Almanya'dan...
Gündüz ya. Ablana hemen yetiştirdin mi sen Almanya olayını?
Vallahi yetiştirmedim ya. Abla sen nereden biliyorsun bizim Almanya'ya yerleşeceğimizi?
Ay ne bileyim Allah söyledi herhalde.
Ay ne oluyor?
Aa, geç kız abla.
Kız ne oluyor? Aa, Kız bayağı karlanmışım.
Boğazıma kar kaçtı. <laughs> Karlandı. Kız bayağıdır görüşemiyoruz.
Kız manyak mısın? Dün çarşıya gittik ya beraber. Deli mi ne? Aa.
Aa, aa doğru gitti.
Anne.
Ay canım hoş geldin. Gel kızım benim.
Ay, ay, ay. Tekme attı değil mi? Vallahi oğlan olacak galiba.
Yok yok kız olacak. <laughs>
Yok kız olma ihtimali yok. Erkek olacak. Ben hissediyorum. Kız olursa bana gündüz demeyin.
Öyle san. <laughs> Ay çok güzel ya. Ay yok bir şey.
Bakın size ne aldım.
Aa,
ne? Yılbaşı sepeti.
Allah Allah ne aldın?
Ne var lan içinde?
Bir sürü bir şeyler yiyecek.
Gazoz var, meyve suyu. Ne kadar verdin bunlara?
on iki milyon.
Ne? Lan sen kafayı mı yedin? on iki milyon verilir mi bunlara?
Ya Muhsin ne oluyor sana Allah? on iki milyon para mı bir şey değil ne olacak?
Çok para tabii oğlum. Sen keriz misin lan?
Yok baba ya on iki milyon iyi ya. Enişte senin bir alacak verecek vardı. Ne oldu o iş?
Lan hiç sorma ya. Adam alacağımıza karşılık istersen Ataşehir'de altmış dönüm arazi vereyim yoksa ikinci el araba vereyim diyor. Ben de kararsız kaldım, ne yapacağım bilmiyorum.
Arabayı seç enişte.
Yok.
Ataşehir'de arsa ne ya?
Doğru söylüyorsun.
Yok yok yok. İhsan, Ataşehir'i seç. Gözünü seveyim Ataşehir'i seç, pişman olursun. Bak ileride çok değerlenir İhsan.
Ya yenge değerlenmez. Ataşehir değerlenmez ya. Değerlenirse bana gündüz demeyin.
Ne diyelim?
Sibel deyin.
Tamam Sibel.
Hadi ya açın sanatçılar çıkacak. Açın şu televizyonu.
Evet açın artık.
Aç aç aç.
Vurma televizyona zaten bozuk.
Interstar ekranlarında yılbaşı heyecanı kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdi tüm Türkiye'nin merakla beklediği, severek izlediği o dizi geliyor.
Hangisi?
Karşınızda bol alkışla bir demet tiyatro geliyor.
Bir demet tiyatro ben çok severim ya.
Mükremin abi değil mi? Tutmaz bu. Tutarsa bana gündüz demeyin.
Gündüz herkes çok seviyor. Ne diye öyle diyorsun sen?
Demeyiz Sibel.
Hürmetler.
Abim de geldi. Mükremin abi bir şey soracağım sana. Ee, bu almayı vaat ettiğin büyük ekran televizyon vardı. Ne oldu?
Olmadı.
Ben biliyordum böyle olacağını. Ay, Mükremin abim televizyon alacak öyle mi? Ben bunu külahıma anlattım. O da inanmadı.
Lütfiye laflarında tahrik kapsülleri var. Eğer suratında bir Mükremin çıtır infilakı olmasını istemiyorsan susacaksın. Zaten kafam bozuk.
Hava alıyor ya ondandır Mükremin abi.
Ne?
Kafan yani.
Sen laf mı soktun bana?
Laf soktu.
Ay. Hadi sana iyi günler.
Lütfiye gel böyle. Gel buraya.
Çok güzel ya.
Vallahi ben, ben bana çok seviyorum Mükremin abiyi ya.
Ya baba sen niye Mükremin abi diyorsun? Mükremin desene ya.
Ne bileyim oğlum, herkes abi diyor ya, ağzım alışmış işte. Çok yetenekli kerata ya.
Ya.
Bıyıklarına yandım ya.
Yok ya, Mükremin abi kendini oynuyor. Kolaysa bir film çeksin de görelim.
E gördük canım. Hani Zeki Müren de bizi görecek mi? <laughs>
Zeki Müren ne alaka ya?
Ha. Siz tabii daha izlemediniz. Neyse, izleyince anlarsınız.
Nasıl?
Başlıyor şimdi mutfakta.